Değerli öğretmenlerimiz, sizin için oluşturduğumuz bilgi formunu uygun bir şekilde nasıl dolduracağınızı videomuzu izleyerek öğrenebilirsiniz. Formumuzda bulunan adınız soyadınız kısmına adınızı ve soyadınızı dolduruyorsunuz. Telefon numaranız kısmına telefon numaranızı, bir alttaki resim yükleyiniz bölümünden resim yükleme bölümüne geçip fotoğraf arşivinden fotoğrafınızı bulup fotoğrafa tıkladıktan sonra seç seçeneğine tıklayıp yüklemeyi yapıyoruz. Sonraki adıma geçmek için sonraki düğmesine basıyoruz. Kursunuzun alanını, kursunuzun adını, kursu verdiğiniz yerin mahallesini ve açık adresi ekleyerek formu dolduruyoruz. Mevcut konum için ise telefonunuzdan Google Haritalar yani Google Maps'i açarak haritalar üzerinde konumunuz gösterilmektedir. Eğer mavi nokta doğru konumda değil ise siz bulunduğunuz yeri elinizle dokunup işaretleyiniz. İşaretleyince o noktada kırmızı konum işareti görünecektir. Alt tarafta bulunan seçeneklerden paylaş düğmesine basınız. Paylaşım seçeneklerinden kopyala komutunu bulunuz. Kopyalaya tıkladıktan sonra bilgi formundaki kursunuzun mevcut konum kısmına yapıştırınız. Bitti düğmesine basıp gönder düğmesine de basarak formu tamamlayınız.